Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PES 2019'da gösteri maçı yapacağız. Beşiktaş Fenerbahçe'ye karşı PES 2019 PES 2019 2020 kadroları ile yapacağız. Evet, o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, lütfen videolarımızda isteklerinizi yorumlarda belirtin. Camp Nou'da, Barcelona'da olacak maç.
Wherever you are on this most pleasant evening, there has been a clamour to get inside the ground tonight for a much anticipated game.
Evet ve maç başladı.
The roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic. The car parks are full. There is a torrent of humankind making its way from the nearby station, and we expect every seat to be filled.
Victor Reis, Caner Erkin, Ljajic, N'Koudou,
An atmosphere of great expectation and excitement.
Burak Yılmaz, Burak Yılmaz, N'Koudou, Burak şimdi çarptı.
The world-famous Camp Nou in Barcelona, a stadium fit for the grandest of occasions.
Isla, Luis Gustavo, Hasan Ali Kaldırım, Gary Rodriguez, Max Kruse, Kruse, şimdi Ruiz, Atiba
Well, it's as friendly as it can be in the circumstances. You feel the rivalry.
Well, in games of this nature, as a player, Peter, you only want to work as hard as demanded.
Hutchinson, Adem Ljajic, pası isabetsiz ancak Ljajic yeniden aldı. Ljajic sürüyor topu.
You don't want to have to go at it full pelt.
Ljajic şimdi Diaby attı.
But when the opposition is what it is, all of that kind of goes out the window.
Diaby Hasan Ali izin vermedi. Taç Beşiktaş'ın.
The challenge here will ask more of you, and so both teams will wish to give more than they take.
Gökhan Gönül, Diaby. Tekrar Gökhan. Gustavo ve korner.
It's one of those games, Peter, where if the opposition increase their effort, you have to follow it.
Caner geldi. Şimdi ortası. Vida'dan önce bir müdahale. Seken top Gökhan vurdu.
He's gone for it!
İsabetsiz vurdu.
Saved only by poor finishing.
Çerçeveyi bulmadı Gökhan Gönül'ün şutu.
Well, that's why we all say indecision is fatal.
Altay Bayındır. Evet, Vedat Muriç.
And it's Isla.
İsla'ya verdi. İsla.
Isla conjuring up some magic on the right-hand side.
İsla. Muriç'e doğru Caner Erkin.
Yeah, he's fouled him there.
Deniz Türüç kullanacak serbest vuruşu. Hayır, Emre Belözoğlu geldi şimdi.
Chances coming thick and fast. It's another set piece.
Bir değişiklik daha. Şimdi Deniz Türüç geldi.
So who is the target now?
İki kişi var şu an topun başında.
He's having a look at what's available.
Evet, Deniz Türüç kullandı. Caner Erkin karşıladı.
Lenny.
Elneny.
It's a busy front line, lots of movement.
Atiba.
And is that working for you?
Diaby, Burak Yılmaz.
Well, not really.
Şimdi tekrar Diaby.
To be honest, I'm not a great fan of taking goal potential away from penalty box.
Diaby. Diaby, evet Diaby sokuldu şimdi. Diaby, Ljajic. Ljajic.
Shots on! He's a big chance!
N'Koudou şut şansı. N'Koudou.
Goal!
Topu ağlara gönderiyor Beşiktaş.
Besiktas! Oh, beautifully dispatched.
Fenerbahçe karşısında 1-0.
There was no reaching that.
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
Evet, 1-0 önde Beşiktaş Fenerbahçe karşısında N'Koudou'nun golüyle
There was real venom in the strike and clear composure from the placement.
1-0 öne geçtik.
Besiktas take the early advantage.
Gökhan Gönül. Şimdi Burak Yılmaz topu istedi. Burak'a doğru Rami korner attı.
Oh, well defended. That had to be done.
Caner Erkin orta şimdi arka direğe doğru Burak.
He's tried one!
Evet, Diaby vurdu.
Oh, great save, real class.
Altay Bayındır son anda. İzleyin. Burada Burak. Gustavo vurdu kafayı. Diaby gelişine vurdu. Tekrar şimdi Caner'le korner kullanacak Beşiktaş. Caner Erkin kullandı korneri.
Oh, smart save.
Altay tokatladı. Şimdi N'Koudou kafayı vurdu. Gökhan Gönül.
Erkin.
Caner orta Ljajic. Şimdi Burak koştu oraya.
Burak Yilmaz.
Burak Yılmaz aldı. Caner Erkin.
Ljajic.
Ljajic. Burak Yılmaz.
Burak Yilmaz.
Ortası Diaby out.
Up to meet it! Not trying. The outcome could so easily have been different.
Diaby'nin kafası out. Kaleyi bulmadı.
That's a little unfortunate. He had a lot of people worried then.
%73'e %58 pas isabet oranı Beşiktaş önde.
Isla.
Şimdi Caner Erkin. N'Koudou.
And it's Yilmaz.
Ljajic. Burak Yılmaz.
Timely intervention.
Diaby şimdi.
Done very well to intervene.
Gökhan Gönül. Karius.
Keeper's got good distance on that.
Uzun gönderdi. Şimdi Ljajic. Kontrol etti.
Burak Yilmaz.
Pasını verdi. Burak Yılmaz. Burak offside.
There's a lingering offside.
Burak Yılmaz offside'da.
Look, I know our vantage point is very different, but he looked on.
Burak Yilmaz.
Burak Yılmaz, Adem Ljajic. Şimdi N'Koudou kaçtı orada.
Ljajic eyeing that space.
Ljajic çok iyi gördü N'Koudou'yu. Ancak top Beşiktaşlıların kontrolünde kalmadı. Adil Rami. Hasan Ali Kaldırım.
Kaldırım.
Gary Rodriguez. Şimdi Gökhan Gönül.
Gökhan Gönül was not to be moved.
Vida çıkarmadı. Alkış alıyor taraftarlardan.
Yeah, he acknowledges that he should have come up with something better there.
The movement was good, but the pass lacked authority, a cause of mild frustration.
The ball needed to be better there. It's a wasted chance.
Şimdi Rodriguez. Muriç. Muriç.
Yeah, he was under pressure.
Muriç.
That's a mistimed tackle, and it is a penalty.
Karius. Evet, hakem penaltı diyor.
And that is a huge moment in the context of the game.
Evet. Hakem penaltı diyor.
Fenerbahce on the spot for parity.
Emre Belözoğlu geldi. Dakika 34. Emre Belözoğlu ters köşe.
A formality, we're level.
Maalesef top ağlara gidiyor Emre Belözoğlu.
A time for a cool head, and that is precisely what he showed.
Evet, burada Vida da kaymış.
Well, the keeper probably felt he could read that, but he's guessed completely wrongly.
1-1 oldu.
He's gone to the other side.
And that has added a whole new complexion to the game.
Well, what a convincing response to going behind.
Ljajic, Atiba.
They've got all the momentum now.
Atiba, Gökhan Gönül.
Ball's loose, who's getting there?
Evet, Diaby, Diaby içeri sert çevirdi. Kimse dokunamadı, inanılır gibi değil.
Caner Erkin.
Caner Erkin. Caner Erkin.
Caner Erkin!
Caner sağ ayağıyla vurdu. Altay'da kaldı top.
Great effort, but no way through.
Gary Rodriguez.
Victor Reis şimdi Vida.
Loose ball, who's going to get there?
Evet, kaptırılan top. Hata savunmadan Victor Reis şimdi tekrar. Vida şimdi Atiba.
Ljajic.
Diaby, Ljajic.
Decent looking ball.
Olmadı. Şimdi Emre.
It looked promising, but eventually thwarted without doing any harm.
Gökhan Gönül. Diaby. Atiba.
Hutchinson making use of the space out wide.
Şimdi Diaby ortası çok kötü. Ortası taça gidiyor Diaby'nin.
And that's out of reach.
Taç Fenerbahçe'nin. İsla kullandı taçı. Luis Gustavo.
Aimed low and direct.
Deniz Türüç. Emre Belözoğlu ilk yarıda son anlar.
We're seeing lots of the ball.
Muriç.
Trying to go for it a bit of creativity and adventure.
Max Kruse şimdi Gary Rodriguez solda boşluk. Rodriguez sürdü.
He's left his man.
Gary Rodriguez, Vida var ya şimdi yanında.
Shapes the shoot.
Rodriguez çekti vurdu. Gökhan'a çarptı ve korner.
That would have been some goal.
Well, at least the crowd are appreciative of his efforts.
45+2 oynanıyor şimdi 3'e geçiyoruz. Emre Belözoğlu orta, Vedat Gökhan Gönül çizgiden.
Great leap! Last-ditch defending, but that'll do.
Çok ilginç şeyler oldu ilk yarının son anlarında.
And the referee brings the first half to a close. Genuinely interesting game here.
Evet, ikinci yarıya başlayalım.
Very, very watchable. 2 goals, 1 each.
Evet, ikinci yarı başladı şimdi. Fenerbahçe başladı ikinci yarıya.
And they come for the break with nothing to separate them.
Max Kruse.
The score 1-1.
Diaby. Pası kesti.
The action has already resumed here.
Diaby sürdü. Atiba. Şimdi Diaby aldı. Diaby. Evet. Faul itirazı.
Oh, he's going to be pulled back for that one.
Evet, faulü verdi hakem. Diaby'nin burada koşmasını engelledi. Rakip takım oyuncusu Ljajic paslaşarak kullandı.
And it's Gökhan Gönül.
Evet. Gary Rodriguez hemen aldı. Muriç attı. Muriç baktı şöyle bir Deniz'e atayım dedi ancak orada Caner ama büyük bir hata.
Oh, well played, he saw that coming. And he's through, it's 1-on-1.
Deniz Türüç. Deniz Karius.
Isla has a look and has a go.
Deniz Türüç vuramadı. Seken top İsla.
It's a goal!
Acayip bir gol.
They've done it! It was coming! They have their reward! And the goal still quivers with the sheer ferocity of the strike.
İsla efsane gol bakın. Çok uzaklardan.
That's a great hit, but you've got to question why the defence didn't do a better job in trying to close it down.
Acayip bir gol İsla'dan. Gerçekten de bu golü 10'da 10 vermeliyiz.
Fenerbahce take the lead.
Yeah, for me, this team seems to find it easier to attack than defend, but now they're going to need to dig in at the back a bit.
Çok büyük bir teknik konuşturdu İsla. Yani gol yedik, üzülüyoruz ancak hani bu golü de sevinip ne diyelim artık?
Aziz.
Sevinmeli miyiz, üzülmeli miyiz? Nkoudou şimdi Ljajic üstünden atladı.
Ljajic. Keeper's ball. Could move up a gear here.
Rodriguez, Hasan Ali.
Kaldirim. Oh, good interception. He's through, now is he in?
Kruse. Vida.
Regardless of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
Ljajic. Atiba. Atiba. Şimdi Burak Yılmaz. Burak.
Burak Yilmaz.
Şimdi tekrar Burak aldı. Burak. Burak çekti şimdi olmadı.
That intervention was very necessary.
İsla uzaklaştırdı. Elneny. Elneny.
Goes for goal!
Elneny vurdu. Altay'da kaldı.
And that certainly packed
İslah. Şimdi isabetsiz pas yine Fenerbahçe'den. Ama Serdar Aziz, Deniz Türüç, Vedat Muriç, Elneny geldi şimdi. Vida koştu. Evet. Top Beşiktaş'ta. Caner Erkin gönderdi. İsabetsiz. Elneny. Ljajic yine istediğini yapamadı. Gustavo, Serdar Aziz. Altay Bayındır. Tehlikeli hareketler. Yerde kaldı şimdi. Hasan Ali Kaldırım. Adil Rami. Serdar Aziz. Deniz Türüç şimdi kaptırdı. Ljajic, evet. Burak Yılmaz. Altay kurtardı. Şimdi seken top Hasan Ali uzaklaştırmak istedi, olmadı. Burak Yılmaz. Şimdi Gustavo uzaklaştırdı. Vida. Evet, ıslıklar çoğalıyor. Rodriguez şimdi aldı. Fenerbahçe pas yapıyor. Altay Bayındır. İsla artistlik yapmak istedi. N'Koudou aldı. Ljajic. Atiba. Diaby. Diaby. Altay. Şimdi Serdar Aziz uzaklaştırdı. Deniz Türüç şimdi sürüyor topu. Deniz Türüç. Muriç. Muriç. Muriç topu ağlara gönderdi. 3-1. 1-0'dan 3-1'e gönderdi. Çevirdi Fenerbahçe.
Yeah, it looks simple, Peter, but it requires intelligent use of space and
Evet, 3-1 oldu durum. Burak Yılmaz, Ljajic. 77. dakika Fenerbahçe 3, Beşiktaş 1 maalesef. Diaby, korner. Caner Erkin. Caner şimdi ortası Altay yumrukladı. N'Koudou. Victor Ruiz, ne yapıyorsun Victor Ruiz, ne yapıyorsun? Ljajic. Ljajic ortası, Diaby out. Olmadı. Olmadı sevgili seyirciler.
Definitely going about things the right way, Peter. A goal soon can bolster energy levels now.
İsla. Emre Belözoğlu sektirdi şimdi Gustavo. Evet, Gary Rodriguez sol kanatta topla buluştu. Rodriguez Hasan Ali'ye verdi. Hasan Ali Kaldırım orta, Max Kruse vurdurmadılar. Çok iyisiniz. Şimdi Diaby. Of. Olmadı. Hasan Ali, Burak Yılmaz. Alma çabaları Atiba. Bir türlü top kontrolümüze gelmedi. Şimdi top bizde, Diaby. Evet, N'Koudou, Diaby, ilginç şeyler oluyor. Diaby, N'Koudou, Atiba, Atiba, Atiba. Altay çok iyi kurtardı. Yani gerçekten de ne oluyor, bu maç çok ilginç.
Memorable goal.
Well, the run was really impressive.
Şimdi Ljajic kullanacak köşe vuruşunu.
The finish was depressive and expectations.
88. dakika Ljajic ortaladı, Victor Reis.
They've scored!
Top ağlara gönderdi. 3-2 oldu. Dakika 88.
And what a climax we have here!
Victor Reis savunmadan çıktı ve golünü attı.
Great corner, and he did the rest.
Emre Belözoğlu faul var.
Yilmaz definite fell there.
Emre Belözoğlu. Evet, şimdi Karius.
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
Dakika 89. Maçta son anlar. Gustavo. Adil Rami, şimdi Ljajic.
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Atiba, Gustavo ama şimdi Ljajic aldı. Ljajic gidiyor.
He's got away.
Son şans. Ljajic bıraktı Diaby.
Ledge. The shot's on!
Diaby vurdu. Adil Rami olmadı.
Oh, and they really should have been made to pay.
Olmadı sevgili seyirciler. Şimdi Caner Erkin. Caner. Ceza sahası çok kalabalık. Orta Adil Rami.
Gary Rodriguez.
Şimdi Gary Rodriguez ve maç bitiyor.
And the referee brings it to a close.
Maalesef 3-2 yeniliyoruz.
Well, somehow they turned it round.
Evet, İsland efsane golünü hatırlayalım.
Every ounce of energy, emotional, physical, mental, is spent.
Gerçekten de süper bir goldü. Çok ilginç bir maç Beşiktaş takımı için.
That is some win. The end of the game.
Evet, burada videonun sonuna geldik artık arkadaşlar.
Reflections?
Fenerbahce made their intentions clear that nothing else but a win would do.
Kanalımıza abone olup videoya like atmanızı isteriz.
These games are always tough, you know. It's not always about form, it's not always about class or style, it's about pride, and they showed loads of that.
Teşekkürler izlediğiniz için arkadaşlar. İsteklerinizi yorumlarda belirtiniz.
Their attitude was spot on today.
And all that remains for me is to thank Jim.